İşte benim kum havuzum. Merhaba, benim adım Alisa. Bakalım kamyon bize bugün neler getirmiş. Bu bir üzüm. Ne renk üzüm olur sen onu biliyor musun? Mor ve yeşil. Haydi şimdi iki çeşit üzüm yapalım. Mor üzümümüz hazır. Şimdi de yeşil üzüm yapalım. Şimdi de yeşil üzümümüz hazır oluyor. Yeşil ve mor üzümümüzü yaptık. Şimdi buraya koyalım. Bakalım başka ne var? Aa, muz. Muz iki renk olur. Yeşil, sonra da sarı. Yeşil rengimiz var. Şimdi bir de sarı yapalım. Muz ilk başta yeşil renk olur. Muz olgunlaştığı zaman da sarı renge dönüşür. İşte böyle olur muzlar yemyeşil. Sonra olgunlaşır, sapsarı olur. Yeşil muzumuzu buraya, sarı muzumuzu yanına, şekli de önüne koyalım. Şimdi de elma yapıyoruz. Elmalar yeşil, sarı ve kırmızı renk olur. İlk başta yeşil elma yapalım çünkü ben en çok ekşi ve yeşil elma seviyorum.
Yeşil elma hazır. Elmamız hazır. Şimdi de sarı elma yapalım. Sarı elmamız da hazır gibi. Ve son olarak kırmızı elmamızı yapıyoruz. Kırmızı elmamız da hazır. Wow! Yeşil elma, sarı elma, kırmızı elma ve şekil. Bakalım kamyonda başka nasıl şekiller var? Bu bir çiçek.
Wow!
Peki çiçekler hangi renk olur? Mor, yeşil, sarı, kırmızı ve mavi. Evet, çiçeği her renkte yapacağız. Haydi ilk başta mavi çiçek yapalım. Mavi çiçeğimiz hazır. Wow, çok güzel olmuş. Haydi şimdi de kırmızı yapalım. Wow, bu da çok güzel. Şimdi de mor yapalım. Şimdi sıra yeşil renkte. Ve son rengimiz sarı. Haydi şimdi çiçekleri toparlayalım. Mor çiçek, mavi çiçek, kırmızı çiçek, sarı çiçek ve yeşil çiçek. Bu da şeklimiz. İşte biz bugün meyve bahçesi ve çiçek bahçesi yaptık. Bizim bahçemiz rengarenk oldu. Ben bunu çok sevdim. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.